Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. TG6 ile bomba gibi devam ediyoruz. Size kocaman bir motivasyon gönderiyorum. Ümitsizliğe kapılma, enerjini düşürme. Bu anlarında tadını çıkar hocam. Atama heyecanını içinde hisset, ümidini kaybetme değerli hocam. Bu sınav inananların sınavıdır. Bu sınav motivasyonlarını kaybetmeyenlerin sınavıdır hocam. Sen de lütfen inancını kaybetme. Hadi bakalım arkadaşlar, devam etmiş olalım. Şimdi aşağıda verilen bileşiklerin hangisinin sulu çözelti ortamında bazlık gücünün en yüksek olması beklenir? Şimdi bu bir pakettir. Normalde aminlerde grubun dallanması, yani alkil gruplarının artması normalde bazlık kuvvetini arttırır. Yani normalde sıralama bu şekildedir. Şuraya NH3 yazayım. Yani tersiyer büyük, sekonder büyük, primer büyük, amonyak şeklinde gider. Ancak üçüncü olanı, bakın şöyle yapıyoruz. İkincil büyük, birincil diyoruz. Şurada da NH3 amonyak vardı ya. Sulu çözeltide üçüncü olanı şuraya getiriyoruz. Yani sulu çözeltideki sıralama bu şekildedir. Sulu çözeltideki sıralama bu şekilde olmasının temel nedeni üçüncü olan yapının çok kalabalık yapı olduğundan sterik engel oluşturduğunu ve sulu çözeltide bazlık gücünü biraz azalttığını ama işte arada bir yerde kalacak. Yani birinci ile NH3 arasında bir yerde kalacak üçüncü. Dolayısıyla bu sıralamaya göre düşündüğümde benim sulu çözeltide bazlık gücümü en yüksek tutacak molekül sekonder yapıda olan olacaktır. Yani azot grubuna iki tane alkil grubunun bağlı olduğu sekonder yapı. İkinci yapı nerede verilmiş? Bursa'da verilmiş. Bakın dikkat edin. Burada üçüncü yapı verilmiş, gitti. Burada birincil primer yapı var, gitti. Şurada amonyağın kendisi var. Burada da işte elektron çekici gruplar var. Karboksil grubu ve karbonil grubu oradan elektron çeker. Elektron çekici gruplar asitliği arttırır. Sıkıntı yaratır. Devam edelim dostlar. Dolayısıyla bu sorumuzun çözümü, cevabı ne oldu arkadaşlar? Bursa olmuş oldu. Evet, SN2 mekanizmalarına baktığımız zaman oradaki 2'nin anlamı neydi? Bimoleküler, yani iki moleküllü, hem nükleofile bağlı hem de substrata bağlı olduğunu ifade ediyordu. Ve bu tepkiler tek adımda, bir anda her şey tek adımda oluşuyordu, bitiyordu. Yani nükleofilik saldırı ile ayrılan grubun gitmesi tek adımda oluyordu. İki adımda gerçekleşir demiş olmaz. Arkadaşlar biz SN2 mekanizmalarında protik çözücü istemeyiz. Çünkü hatırlayacak olursanız protik çözücü nükleofilik gücü düşürüyordu. Nükleofilin saldırma yeteneğini düşürüyordu. Bu yüzden ben SN2 mekanizmalarında protik değil, aprotik çözücü tercih etmeliyim.
Peki protik çözücümü kimde tercih edeceğim? Protik çözücümü de SN1'de tercih edeceğim. Neden? Çünkü protik çözücü SN1'de gidip karbokatyonu kararlı kılacaktır. Bu yüzden protik çözücüyü SN1'de isterim. Bu da hatalı. Zaten karbokatyon çevrilmesi ve kararlı karbokatyonlar da SN1'de oluşuyordu. Bu ifadem de yanlış. Hemen Edirne ile yolluyorum 32. soru. Arkadaşlar ismi verilen molekülü çizebilmemiz lazım. Şimdi bize demiş ki kardeşim, benim elimde demiş 2,3 epoksi pentan var demiş. Allah Allah. Nasıl yapacağım? Pentan dediği için bak 3 tane 5 tane karbonu çizdim. 2,3 epoksi demek ikinci ve üçüncü karbonlar arasında oksijen kalıyor demek. Yani senin kardeşin elindeki molekül budur. Bu bir halkalı eter. Epoksit adlandırmasıdır. Yapı bu şekildedir. Kardeşim toplam kaç karbon var? 5 karbon var. Normal eter olsaydı CnH2n artı 2 olacaktı. Halkalıya döndüğü için CnH2n olacak. Bir de oksijen olacak yani. Yani 5 tane karbonu, 10 tane hidrojeni, bir tane de oksijen olan bir yapı arıyorum. Bak burada 1, 2, 3, 4, 5 karbon var ama halkalı değil. Doymamışlık yetmez. Bak mesela burada 4 karbon var gitti. Burada 1, 2, 3, 4, 5 karbon var ama 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbon var. Bu da gitti. Bu da 5, 6 karbonlu. Bu da gitti. Arkadaşlar 5 karbondan oluşan bir yapıda bir tane halka bulunması nedeniyle kapalı formülü aynı olmuş olacak. Yani 33. sorumun cevabı Bursa olmuş olacak. Şimdi bu bazı yapıları hızlıca kapalı formülünü belirtmenizde fayda olabilir arkadaşlar. Bence bu yapıyı siz bir aldehit gibi düşünün. Kaç karbonum var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 karbonum var. 9 tane karbonum var. Aldehit olsaydı CnH2n babında C9H18 olacaktı ve yanında bir tane oksijen olacaktı. Ama ne yapmışız? OH grubu gelmiş. Şimdi OH grubunda şuna dikkat ediyorduk. Hidroksil grubu yani. Hidroksil grubu geldiğinde aslında bir tane hidrojen düşüyorum ama hidroksilde de bir hidrojen var, geri arttırıyorum. Yani yapıya OH bağlamak hidrojen sayısında bir değişiklik yaratmayacak. Sadece oksijen sayısını 2 arttırmış olacak. Dolayısıyla arkadaşlar kapalı formülümüz C9H18O2 olacak. Yalnız burada bir yazım hatası olmuş. Şuradaki 8'i 18 yapmanızı rica ediyoruz. Biz de bakalım burada kontrol edelim. 34. sorumuzda evet orayı 18 yapmış olacağız değerli arkadaşlar. Evet, yapısında bir aldehit grubu bir de alkol grubu bulunduruyor. İki tane farklı fonksiyonel grup var ve isimlendirdiğim zaman ana yapıyı aldehit olarak, çünkü aldehitin önceliği var düşüneceğim. Ve 1, 2, 3, 4. karbonda hidroksi bağlı, 4 hidroksi. İkinci karbonu burada etil bağlı, burada da üçüncü karbonu etil bağlı. 2, 3 dietil. 5 karbonlu aldehit, pentanal adlandırmam doğru yapılmış. 34 Edirne olmuş oldu. 35. sorum çok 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 önemli ve çok soru getiren bir kısım olduğunu söyleyebilirim. Ardışık yıllarda arka arkaya çıkmış.
Arkadaşlar şimdi ben O3 molekülüyle ve daha sonra şimdi bunu ozonlama diyoruz arkadaşlar. Bunu ikiye ayırıyorduk biz. Çinko ve asetik asitle birlikte alırsak aldehit ve keton şeklinde oluşacak. Eğer sodyum hidroksitle beraber peroksitli ortamda bu tepkime gerçekleşseydi karboksilik asite dönecekti. Ama şu an aldehit ketonunu da bırakacağız. Ne yapacağımızı söyleyeyim. Burada bir karbonum var mı? Evet. İki tane hidrojenim var mı? Evet. Karbon karbon bağının olduğu yerden kırdım. Şuradan başlıyorum. Bir karbonum var mı? Evet. Karbon karbon çiftli bağım oldu sana karbon oksijen çiftli bağ. Böyle yapıyorum. Oradan kırıldığı yerden. Buradan da bir hidrojenim var. Buradan da bir hidrojenim var. Oldu bana formaldehit. Okey. Bak burayı hallettik. Şimdi geldik buraya. Çift bağ karbonun olduğu yerden CO çift bağ verecek. Bir de şuradan kıracak. Bakın arkadaşlar şuradaki karbondan kıracağım. Dolayısıyla isterseniz şöyle yapayım. Şimdi buradaki çift bağla birlikte şuradaki çift bağı da birlikte alacağım. Bakın. Oradaki çift bağdan bir tane CO çıkarıyorum. Bir tane hidrojeni var. Sonra devam ediyorum. Bir daha devam ediyorum. Buradan da bir tane CO çıkarıyorum ve mecburen H koyuyorum. Bu yapıyı bana nerede vermiş? Dikkat et. Bu yapıyı bana dostum şu 3'te vermiş. Üçüncü yapının da buradan oluştuğunu hissetmiş oldum. Birinci yapı oluştu. Üçüncü yapı oluştu. İki oluşmaz buradan arkadaşlar. Bir de şunu yapalım arkadaşlar. Bir de buradan gelelim. Bakın. Tam şuradan başlıyorum. Orada bir CO çift bağ var ve hidrojeni var. Orada da şöyle CO çift bağ var. Burada da bir tane metili var. Bakıyorum bu neye benziyor? Nasıl bir yapı? Evet, şuradaki yapıyla aynı. Bakın. 4'ü oluşturdum. 3'ü oluşturdum. 1'i oluşturdum. 1, 3, 4 dedim. Yoluma devam ediyorum. Çok önemli bir kısım olduğunu tekrardan belirtmiş oldum. Evet, böyle bir yapı görüldüğü zaman hocam orada bir tane oksijen fazla yazmışsınız. Yanlış bir yazım değil mi? Hayır. Bu normal bir karboksilik asit değil. Bu peroksikarboksilik asit. Per asit. Neden? Nereden anlıyorum? Çünkü normalde CH3COOH olması lazım. Araya bir tane oksijen girmiş. Peroksi etanoik asittir bu. İki karbonlu olduğu için. Arkadaşlar biz bir alken molekülünü peroksikarboksilik asitten geçirdiğimiz zaman ne yapıyorduk? Aradaki çift bağı açıyorduk, oksijeni gömüyorduk ortaya. Dolayısıyla bir epoksit yapısı haline ne yapmış olacağım? Halkalı etere dönüştürmüş olacağım. Doğrudur. Zaten polar yapılı. Suda çözünürler çünkü moleküller arasında hidrojen bağı içerirler. 36 Edirne oldu. Yine çok çıkmış soru benzeri olan bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Alkilleme. Alkillemede ne olabiliyordu? Karbokatyon çevrilmesi olabiliyordu. Şimdi ikinci grup alkil grubu gelecek ama bu alkil grubu ilk bağlanan gruba göre nitro olduğu için, nitro da bir meta yönlendirici olduğu için bakın arkadaşlar. Nitro bir meta yönlendirici olduğu için. Şimdi bir de şöyle düşünelim. Burada bir karbonum var, bir karbonum var, bir karbonum var. Sonra klor geliyor. Şimdi ben kloru oradan çektiğimde, artı yük şuradaki karbonda kalmaz mı? Evet.
Peki şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şuradan bir tane hidrür göçü yapıp karbokatyonu şu ortadaki karbona getirme şansım var mı? Kesinlikle evet. Karbokatyon çevrilmesine açık alkilleme. O zaman buradaki karbondan bağlanacak yapıya ve meta konumdan bakın. Ortadaki karbondan bağlanacak ve nitroya göre meta konumdan bağlanacak. 37. sorumun cevabı Edirne olmuş oldu. Bu molekülü birçok denemede kullandık arkadaşlar. Güzelce otursun diye karşınıza gelebilecek molekül. Şimdi bakıldığı zaman halkalı mı halkalı, düzlemsel mi düzlemsel, konjüge gibi duruyor mu? Evet, konjugasyon çünkü bağlar çift tek çift tek diye gidiyor ama 4n artı 2 kuralına uygun değil. Niye? Buradan 2 elektron, buradan da 2 elektron, toplam 4 elektron harcarım. 4n artı 2 kuralından n tam sayı gelmez. Ha, o zaman tüm aromatiklik şartlarını sağlayıp 4n artı 2 kuralına değil de 4n kuralına uyuyorsa, şu an gördüğünüz gibi 4 elektron eşitliyorum, n değeri 1. Biz buna kardeşim anti aromatik yapı diyoruz. Bil bunu. Aromatikliğin tüm şartlarını sağlayıp arkadaşlar kahvemi atanacak olan tüm öğretmen arkadaşlarıma onların şerefine, atama şerefine kahvemi kaldırmış olduğum yudummuş. Aromatikliğin tüm şartlarını sağlayıp 4n artı 2 kural değil de 4n kuralına uyuyorsa kardeşim sen buna anti aromatik diyeceksin. Ve 4n kuralına uygun diyeceksin. Aromatik alamayacaksın. Konjüge ve düzlemsel yapılı mı? Evet. Sadece 4n artı 2 kuralına uygun değil. Bak dikkat, çok tehlikeli bir soru. 4n artı 2 kuralına uygun değil ama diğer tüm şartları sağlıyor. Dolayısıyla kaç tanesi doğru olur diye sormuş arkadaşlar. Bakın ben kaç tanesine tik attım? 3 tanesine tik attım. 3 tanesi doğru olmuş oldu. Organik soruları burada çok pratik bir şekilde gidiyor. Aşağıda verilen Fischer düşümlerinden hangilerinde optikçe aktif bir molekül alabilirim diye sormuş arkadaşlar. Şimdi iki tane asimetrik karbonum var ama tam şuradan simetri düzlemi içeriyor. Mezobileşiktir bu. Burada iki aynı grup bağlı asimetrik karbon yok. O da gitti. Burada da iki aynı grup bağlı asimetrik karbon yok. O da gitti. Burada da gördüğüm gibi katlanabilir simetri düzlemi içeren bir mezobileşik var. Dolayısıyla arkadaşlar bakın şuradan metoksi, buradan etil, buradan metil, buradan da hidrojen bağlı olan, eğer bana verilen molekülde bir tane asimetrik karbon varsa kesinlikle optikçe aktiftir deyip atıyorum denizli oldu arkadaşlar. 40 numaralı soruma geldiğimde arkadaşlar karboksilik asit türevlerinizi iyi tanıyınız. 5 tane karboksilik asit türevi vardır. Ve bunlardan aralarında nükleofilik yer değiştirme tepkimesini en hızlı veren açil halojenürdür. Bunu daha önce sıralamayı vermiştik. Açil halojenürü büyüktür anhidrit yapısından, karboksilik anhidrit, o da büyüktür esterden, o da büyüktür amitten, o da büyüktür nitrilden. Böyle bir sıralama yapma şansınız var. Ve her zaman en reaktif olandan, bakın en reaktif olandan Daha az reaktif olana doğru bir gidişat olabilir. Yani 1'den 3'e dönüşüm olabilir mi? Evet, çünkü 1 açil halojenür. 3 ester. Kim aktif? Açil halojenür. Okey. 4'ten 3'e olur mu? 4'te ne var? Asit anhidrit. 3'e ne gidiyor? Ester olur. Sıralamaya uygun. 2'den 1'e gider mi? Aa, gitmez. Abi çünkü çok reaktifi düşük. Bakın sıralamada gördüğünüz gibi bu olmaz. Ceyhan olmaz. 3'ten 2'ye gider mi? 3'ten 2'ye niye gitmesin ki? Ester çünkü daha aktif, daha reaktif amitten. Reaktif. Tepkime verme eğilimi yüksek. Arkadaşlar dolayısıyla bu şekilde değerlendirdiğiniz zaman Ceyhan geliyor. Bu da çok kazanımı yüksek bir soru olabilir. Arkadaşlar önemli bir soru tipi. Arkadaşlar klasik olarak beni şu şekilde de yoklayabilir. Elimde 3 tane molekül var. Bir tanesi güneş ışığında halojenlerle yer değiştirme veriyormuş. Yani asetilen olamayacak. Alken de olamayacak. Tamam. Alkan olacak. Soğuk bazik KMnO4 ile Bayer testiyle tepkime veriyor. Da alken olacak. Karboksilik asit olup tabii şimdi bak. Fehling Tollens'te yükseltgeme verenler aldehitlerdir. Aldehit. Karboksilik asitler normalde yükseltgenme vermez. Formik asit hariç. İlk üyesi olan formik asit hariç arkadaşlar. Dolayısıyla formik asit burada Fehling Tollens'te yer değiştirme tepkimesi vermiş olacak. Denizli oldu cevabı. 41 Denizli oldu arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Az kaldı. 42 numaralı soruma geldiğimde aşağıda verilen tepkimeden hangisinden aldehit elde edilemez? Bu tarz sorularımız da var. Şimdi dostum az önce ozonlama mantığıyla tam ortadan ikiye bölerim. Aldehit ve ketona bal gibi çevirebilirim. PCC ve PDC katalizörler özel primer alkolün aldehitte durması için özel kullandığım zaten. Şimdi bana diyebilirsin ki bu da primer alkol, bu da bir defa yükseltip aldehit olabilir. Aldehit tekrar yükseltip karboksilik asit yapabilirim ama aldehitte tutamam. Aldehitte tutmak için PCC yapmam lazım. O yüzden C olur. Dibali gördüğün zaman bak Dibal H, diizobütil neydi bu? Diizobütil alüminyum hidrür. Bir indirgen bir maddedir. AL'yi gördün ya burada hocam. Buradan aldehit oluşacak. Asetilene su katılmasıyla da aldehit oluşacak. Devam edelim. 43 numaralı sorumda bir spiro bileşik var. Spiro bileşik olduğunu nereden anlıyorum? Ortak bir tane karbonum var. Spiro bileşikte ne yapıyorduk arkadaşlar? Önce küçük halkadan başlıyorduk 2. Sonra büyük halkadaki karbon sayısından geliyorduk 4. 2, 4 şeklinde gelecek. Başında da spiro olacak. Peki numaralandırmaya nasıl başlıyorum? Küçük halkadan. 1 diyorum, 2 diyorum. Sonra spiro karbonunu 3 diyorum. Sonra diğer halkaya geçerken dala öncelik veriyorum. 4 diyorum. 4 bromo. Ve burada 5 var. Burada da 2 var. Toplam 7 karbonlu olduğu için heptan diyeceğim. Dolayısıyla Ceyhan olduğu değerli arkadaşlar.
Son iki sorumuz. NMR spektrumlarının amacı buydu zaten. Kaç farklı hidrojen çekirdeği ya da karbon çekirdeği olduklarına bakıyoruz. Arkadaşlar farklı kimyasal çevreye sahip. Mesela bakın buradaki metille buradaki metil. Burada birinci protonum burada. İkinci farklı protonum burada. Üçüncü farklı protonlarım da bunlardan birinde. Mesela bakalım. Şöyle bir şey yapalım. Komşusunda olan dur, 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 biraz farklı bir şey çıkabilir. Hemen bakalım arkadaşlar. Şunu müsaadenizle büyüteyim. Şimdi dostum şöyle yapalım. Şimdi birinci farklı hidrojenim şurada. Bunu A ile kodluyorum. Bunu da mecburen A ile kodluyorum. Bir de buna çok benzeyen bir hidrojen de yok. Buna da B ile kodluyorum. Şurada şu karbonda hidrojen olamaz. Bak mesela şu bağlantı noktasındaki karbonda karbon 4 bağ yaptığı için hidrojen olmaz ama diğer şu bak şu karbonlarda dostum birer tane hidrojen vardır ama bir de şöyle bir şey. Şuradaki karbonlarımda bulunan hidrojen, bakın buradaki hidrojenlere bir dikkat edin. Bu hidrojenlere bağlı karbona, bu hidrojenlere bağlı karbona komşu karbonda dal var. Komşu karbonda dal var. Bir de arkadaşlar o zaman şöyle yapalım mı? Bakın şuna C karbonu diyelim. A, B diye gidiyoruz ya. Şuna da C karbonu diyelim arkadaşlar bakın. C karbonu diyelim. Hemen yanındaki olanlara da ne demem lazım? D karbonları demem lazım. Çevreleri farklı arkadaşlar. Peki buna farklı bir şey alabilir miyim? Ona farklı bir şey alamam. Çünkü bakın D ile kodladığım şuradaki karbonlarda neyse kimyasal çevre. Bir dakikanızı rica edeceğim. İsterseniz şöyle yapalım. Bakın buradan bir tane gitti. Şu an şey karışık karışık duruyor. Bir tane buradan götürdüm. Bir tane de buradan götürdüm. Burada zaten şeyim yok. Bakın şu karbonla şu aynı. Bunlar da gitti. Bunların hepsi gitti. Şu an 3 tane oldu. Bir de şu karbonla şu karbon aynı olur. 4 olur. Ve bu karbon farklı olur. 5 olur arkadaşlar. 5 farklı kimyasal çevre. Niye biliyor musun? Bakın şu karbona komşu 2 tane çift var. Yani işte rezonans yolu olan karbon var. Ama diğer şu karbonların, bu karbonların da iki tarafında karbon var ama bunlardan birine dal bağlı, işte orada sıkıntı yaratıyor. Ama halbuki sanırım bakın şunlar istersen tekrar bir sayalım arkadaşlar. Son soruda, son sorumuz mu? Ha, bir sorumuz daha var bakın. Şuradan bir tane aldım. Tekrar yapalım. Hiç sorun değil. Bir tane buradan aldım. İkinciyi de buradan aldım. Daha sonra arkadaşlar üçüncüyü şu ve şuradan alabilirim.
4, evet. Şu geri kalan karbonlar aynı oluyor arkadaşlar. O zaman 1, 2, 3, 4, toplam 5 tane var bakın. 1 metiller, 2 burada, 3 buradaki karbonlar, 4 de burada var. Bak görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar oyalayıcı. Yani görsel olarak çok iyi takip etmeniz lazım. Şu an 4 tane değer bulduk arkadaşlar. Devam edelim. 4 tane değer bulduk. Sıkıntı yok. 45. soruma geldiğimde alken ve alkenlerin katılma tepkimeleriyle ilgili. Hemen bakalım arkadaşlar. Tüm hidrojenler sin katılma mı olur? Kesinlikle. Hayır. Anti katılma yapan da var. Mesela metalik sodyumla beraber hidrojen katılması yaptığında farklı olabiliyor. Gitti. Elektrofilik katılmaya kim daha eğilimliydi? Alkenler daha çok eğilimlidir. N'in bileşiklerinde hidrojen katılması sırasında hidrojen katarken üçlü bağı önce açıyorum. Evet, üçlü bağı önce açmış olacağım. 45'e deniz oldu. Değerli dostlarım, hepinize hayırlı atamalar dilerim. TG6'ya devam edeceğiz fizikoyla. Kendinize çok iyi bakın değerli arkadaşlar.